Almighty Allahu Allah, protect me and guide me Allahu Allah, oh, to your love and mercy Allahu Allah, Ya Allah, don't
Merhaba arkadaşlar, ben Karga. Bugün sizlerle birlikte C S G O oynuyoruz. Daha fazla şimdi beğeni atmayı unutmayın. Allah, flashbang'e başka yere attık. Onlar burada değil. Ama patlayıcı buraya koyalım. Sıkıntı yok. Geç. Hadi bakalım. Orada ne oluyor lan? Ananı.
Pompalıyorum. Hızlı gitsin diye de arabayı döndürüyorum. Oo, müthiş kaza oldu.